Teşekkür ederim. Biraz sızlıyor.
Allah Allah, neden acaba? Akılsız başının cezasını ayakların çektiği için mi? Meral, ben sana bu kıza sahip çık dedim mi, demedim mi?
Çıktım canısı. Hatta ayakkabılarına bile el koydum. Ama o yalın ayak çıkmış psikopat.
Of Kader ya. Ulan iki dakika yalnız bırakmaya gelmiyorsun ya.
Ya ne yapayım Songül, sesini duymak istedim. İyi mi kötü mü nasıl bilmek istedim. Gittim gördüm o kadar kötü, o kadar sefil bir otel odasında kalıyor ki. Herkes onu terk etmiş, beş parasız, yapayalnız.
Sana yaptıklarının cezasını çekiyor gibi değil mi?
Yok ya. Çekmesin. Cemre annem o benim. Ya isterse kötü davransın ama mutlu olsun.
Kocasının söylediklerini saklamasaydın keşke. Şimdi kadın bir umut kızını bekleyecek.
Ne yapayım ya? Söyleyemedim, çok üzülürdü.
Ya sana ne Kader, sana ne ya? Bırak düşünme, o seni düşündü mü? O sana acıdı mı? Niye bu kadına acıyorsun hala?
Ne? Yani diyorsun ki bana ben de onun gibi kötü biri mi olayım?
Ay sana şu saatten sonra hiçbir şey söylemiyorum ben.
Ne yapacaksın peki Kader? Ya o kadının kızını bir daha göremeyeceğini bilmesi hakkı değil mi?
Ya işte alıştıra alıştıra söyleyeceğim Cemre, öyle pat diye olmaz. O zamana kadar bir iş bulacağım, para kazanacağım. Annemin hiç parası yok ya.
Anladım canım. Ayaklarına krem sürelim mi?
Olur.
Ama önce bir kurula istersen. Ha, bu arada Songül. Babasından kötü bir haber yok değil mi?
Bilmiyoruz ki. Hala açmadı mektubu.
Getir.
Ya ben yaparım ha.
Yok yok.
Ay rica edeceğim bana atar yapma. Bütün ceplerini boşalttım annesini aramasın diye. Sahi nasıl aradı? Beş kuruşu yoktu.
Ya yoldan geçenlerden telefon kartı falan istemiş. Başka nasıl arayacak ki?
İnsanda hiç gurur olmaz mı ya?
Ya anne hasreti kızda gurur bırakmadı ya. Hani sen duygulu insandın ya, anlarsın böyle şeylerden.
Ben mantık çerçevesinde ilerleyen bir insanım canısı.
Sen mi mantık çerçevesinde ilerlersin canısı? Ya sen daha hiç tanımadığın bir kadının peşinden anne anne diye koşup gittin be.
Ben o evi görünce annem olmadığını anlamıştım zaten.
Nasıl anlamıştın acaba?
Ya işte orta halli bir evde. E siz de gördünüz. Bak benim içimde bir his var. Benim annem müthiş zengin, aristokrat biri.
Aristokrat biri olmasın canısı.
Ay her neyse. Öyle işte.